Hepinize merhaba dostlar. Videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar güncelleme geldi sonunda, yani bana geldi sonunda. Beta sürümünde olduğuma rağmen bir hafta sonra güncelleme geldi bana. Bak sen şu işe. Dostlar ben dedim bayramda gelecek güncelleme, kimse inanmadı, dedi sen büyücü müsün kahin misin dediler. Kahin misin? Ben de evet dedim. Bayramın ikinci günü geldi arkadaşlar. Hepsi de paket oldu. Şimdi arkadaşlar dört beş tane araba geldi ve haritada baya bir değişiklik oldu. Öncelikle size arabalardan bahsedeyim. Bu araba geldi. Arabaların ismini bana sormayın, ben de bilmiyorum. İki tane kamyon geldi arkadaşlar. Gerek yoktu. Bir tane de yeterdi. Mesela bu gelseydi. Bu öbürüne zaten bayağı bir benziyor. Yani iki taneye gerek yoktu arkadaşlar. Kullanmayacağız. Kullanmayacağım kardeşim. Ve şöyle bir e, araba geldi. İsmini bunu da bilmiyorum. Hayatımda ilk defa gördüğüm arabalar geliyor bu oyuna. Hiç şaşırmıyor, ta, şaşırmıyoruz. Bir tane daha araba gelmişti sanki ama yani görmedim, hatırlamıyorum. Neyse geçelim arkadaşlar ona. Öncelikle arabanın body kitlerini sizlere göstereyim. Jantlara bir şey getirmemişler arkadaşlar. Şu jantı takıyorum ve arkadaşlar bayrak sistemi getirildi. Ama bizim bayrağımızı niye en sona koymuşlar anlamadım arkadaşlar. Yani bu, ben bunu bir kenara yazdım. Bunu bir kenara yazdım arkadaşlar, söylediğim gibi. Bunu koyalım. Sonra arabamızı böyle ne yapak? Sarı yapak. Sarıdan. E, oğlum çok oldu lan. Ha tamam, güzel oldu arkadaşlar. Jilet oldu anasını satayım. iki yüz yirmi mi? Oğlum bu iki yüz yirmi etmez ki. iki yüz yirmi coin diyor arkadaşlar. Coin diyor, coin diyor sana. Coin diyor. <laughs> Bu niye bu kadar minnak? <laughs> Spoiler'a gerek yok. Zaten spoiler'a güzel Allah var arkadaşlar. Ananı satayım, bu ne lan? Arkadaşlar bu spoil body kitler saçmaymış ya. Bunlar çok ucuzmuş bir de arkadaşlar. Almaya değmez. Oo bak. Bak bunu alırım ha. Bak bunu alırım. yüz coin girdi supply cinsten. Oğlum bunlar çok abartılı şeyler ya. Baksana çok abartılı şeyler. İki delik açıyor, yüz elli coin alıyor arkadaşlar. Harbiden deliği bize açıyor. Bu neymiş? Bu ne oğlum? Neyse, önemsiz bir şey arkadaşlar. Herkesin göz zevki başkadır. Öyle oldu arkadaşlar. İlk arabamız. Tamam, bu önemsiz bir şey. Bu bin altı yüz doksan beş J P oluyor. Bundan drift aracı da olur. Korna geldi mi? Korna da gelmemiş. Sonra bir araç, birkaç araç daha geldi. Hepsini hızlı bir şekilde deneyeyim istiyorsanız arkadaşlar. Ama öncelikle haritadan bahsedeyim. Haritayı göstereyim sizlere. Haritaya girmeden önce online'a bir özellik geldi. Onu göstereyim hemen. Bu özelliği aslında beğendim. Oğlum bu araba niye kutu gibi duruyor lan? Arkadaşlar online'da göstereceğim bir özellik var. O da farları iyiymiş ha. O da arkadaşlar gerizekalı gerizekalı sesini açıp konuşan arkadaşlarımızın sesini kapatabiliyoruz. Yani bu hoşuma giden bir özellik oldu. O da hala on altı kişi girebiliyor arkadaşlar. Başka da insan giremiyor. Bazen geliyorlar birkaç tanesi. ZOWOX abi, ZOWOX abi. Abi Allah için araba at abi.
Diyor, ben de oyunun sesini kısmak zorunda kalıyorum. Öbür sesler duymuyorum arkadaşlar. Şimdi offline'a girelim. Arkadaşlar sanırım bu güncellemede optimizasyonu biraz düzelttiler. Çünkü bayağı bir şey, şeyi yerinden kaldırıp başka şeyler eklendi. Yani bug'a girmiş şeyleri kaldırdılar. Ee, bakın arkadaşlar öncelikle şuraya bayağı bir değiştirdiler anasını zaten. Bura yani eskiden güzeldi ama neyse. Bu hali de güzel arkadaşlar. Tasma Baba yaptıysa güzeldir. Neyse. Ee, yeter rolümü verin lan artık. Arkadaşlar böyle bir rampa geldi. Bunu zaten herkes biliyordu geleceğini. Zaten fotoğraflarını da attılar. Rampada yani idare eder. Biz burada drift atıyoruz. Hatta bir tane videom var. Onu da şimdi açıklama kısmına koyarım. Burada drift atıyorum arkadaşlar. Orada izlersiniz. Buraya benzinlik koymuşlar. Vardı zaten, yeni değiştirmişler. Benzinliğin... Dur bir saniye. Ondan önce bir şey göstereceğim. Çünkü görmüyorum hiçbir şey. Arkadaşlar şöyle girdiğinizde grafikler yerinde böyle gündüz gündüz, akşam, sonra gündüz gece. Heh, anladınız hocam. Anladınız arkadaşlar gündüz geceyi. Kendiliğinden gece oluyor, gündüz oluyor. Çok anlamlı bir şey, özellik. Geceyi görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın. Sadece ora gece, yani yukarı gece, başka hiçbir yeri gece değil. Sanız arkadaşlar. Yani oğlum millet çektiğinde bu evlerden ışık çıkıyordu. Bende niye çıkmıyor? Ya ben mi yanlış bir şey yaptım baba? Otomatiğe alak. Bir de arkadaşlar filtre gelmiş. Şöyle basıyorsunuz. Grafik yerinde color yazıyor. Buraya bastığınızda filtreleme gelmiş kendiliğinden. Yani çok anlamı yok. Bu belki kullanılabilir ama çok düşük bir ihtimal. Bunlara gerek duymuyoruz arkadaşlar. Yani ne gerek var kardeşim yani. Bir dakika şöyle bir gündüz yapayım ki gönlümüz gözümüz açılsın. Daha fazla göstermeyelim arkadaşlar. Dur bir arabanın içini göstererek size. Şöyle. Oo, oo, oba. Bir de tırlara geçelim bakalım. Tırlar nasılmış. Alayım bakayım ya. Daha önce bir motorunu yükseltek. Bu da bin altı yüz doksan beş ip oluyor. Buna da drift ayar çekeriz ha baba. İstenirse çekeriz arkadaşlar. Sizi mi kıracağım? Sizi kıracağıma telefonumu kır kırmam arkadaşlar. Türk bayrağını da koyduk. Her arabaya koyacağız. Oyunda bize koyacak. Şimdi jant yok mu bu oyunda? Burada baksana bu jantlar madem takamıyorum niye koyuyorsun ki? Ben koymak istiyorum. Aa, ama onu avradını. Bunu ilk defa sürüyorum ha. İçini güzel yapmışlar ha. Arkadaşlar bu arada tırmırı kullanmam diyordum da. Yine kullanmam arkadaşlar. İçine sıçayım bunun. Tırı sevmem ben. Önce bir pazarımıza gidelim arkadaşlar. Pazarı bayağı bir değiştirmişler ama ama ve lakin arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle mükemmel bir özellik geldi. Bu mükemmel özelliği size göstermem gerekiyor. Telefonumuzu iPhone on dördümüzü açıyoruz. Şöyle arkadaşlar drone geldi. Evet.
İstediğin yere gidiyorsun. Bak. Bak baba bak. Baba baba. Çok iyi lan. Arabadan bir sınırlı yer var, oraya kadar gidebiliyorsun ama aşırı yapmışlar mesela bak. Güzel bir görüntü alalım şöyle. Şöyle bak arabaya. Vun. Bak güzel, çok güzel oldu ama ha. Allah var, güzel oldu baba. Eğer tırı, tıra dorse gelmiş bir de arkadaşlar. Dorse morse takıyormuşuz pazar yerinde. Şimdi arkadaşlar tırla videolar gelmesini istiyorsanız yoruma yazarsınız. Eğer isterseniz çekerim yani. Sen çekmek istemesen bile çekerim yani. Sıkıntı yok. Siz isteyin, izlensin yeter kardeşim. Baya bir değişti bura arkadaşlar. Yani değiştirmene pek gerek yoktu aslında. Ha bir de şuraya arabanın kilosuna bakabiliyorsun. Arkadaşlar üç bin beş yüz yetmiş kilogrammış arkadaşlar bu araba. dört yüz lira kesti. Arkadaşlar ben size bu arabanın kilosunu söyledim. Sakın buraya çıkıp da bakmayın. Ben e, siz dört yüz lirayı bana gönderin. Şimdi ben size önden kaporayı verdim. Şurada da bir tane kutucuk var. Bu ne lan? Al bak bunu. Şöyle arkadaşlar işçiler koyulmuş. Garip garip işçiler bir şey yapıyor. Ne, ne yapıyor bu? Oğlum adam gözükmüyor lan. Kara basan gibi pezevenge bak. Gündüz almışım gözükmüyor. Bir dakika kamera ayarları yapacağım arkadaşlar. Böyle bir gündüz yap ya baba. Kör olak anasını satayım. Heh. Ananı. Bir şey. Lan güzel oldu lan. Resetledim, güzel oldu. Lan bu Tahsin o lan. Aynı Tahsin oğlum bu. Tipe bak lan. İşte bak Tahsin orada oturmuş. Burada bir tane adamı bırakmış. Adam burada feriştaha kayıyor dayıoğlu. Bak adam burada sürünüyor. Bu adamı nasıl kurtaracağız bilmiyorum arkadaşlar. Bu adam gece gündüz demeden burada çalışıyor. <laughs> Yani bunun mesleği burada dikkat çekmek. Müşteri çekiyor, böyle bir insanları buraya sokuyor. Bak buradaki Taksimo da orada boş vinci tutuyor arkadaşlar. Bizim şimdi bizim aracın üstüne bırakırsa ben de bunu buraya koyacağım. Abi bunun yanına koyacağım. Bu Taksimo'nun yanına koyacağım. Bu adamı kurtaracağız ama arkadaşlar el birliğiyle rahat olun. Siz gönlünüz rahat olsun. Şimdi dorse morse tak... Bu ne, ne oluyor? Ne oluyor? Bu ne? Oğlum bu tır yavaş gidiyor. Ben oraya kadar nasıl gideyim ya? Nereden alıyorum? Almadım mı? Oğlum yolu göstermiyor ki pezevenk. Ha şimdi geldi, tamam. Arkadaşlar bir tırımızı deneyelim. bin I P yaptım şu an tırı. Ananı satayım. Bir gidelim bakalım ya. İstasyon sesini açın bakayım. Ana yolu kaçırdık. Dönüşü kaçırdık. Şu döndüm. Bu drift fren yok.
Sesi kısalım arkadaşlar. Kendimi duymuyorum anasını satayım. Ananı buraya nasıl çarpmayı becerdim ya. Şuradan dön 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 dön. Oo! Arabadan büyük lan bu. Tahsin oyun almışsın var ya, sponsorluğu siz oğlum paraya bok, bok gibi para kazanıyorlar. Ha, hala bir şey getirmiyorlar arkadaşlar vallahi. Yaptıkları büyük ayıptır ya. Arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz size bir önerim var. Yani bir şey soracağım öncelikle. Bilgisayardan arkadaşlar bir video çekmeyi düşünüyorum aslında. Hatta yüzümü belki gösterme ihtimalim var ama göstermem herhalde şimdilik. Kafe Simulator arkadaşlar. Kafe yönetme yani bilirsiniz arkadaşlar. Fotoğrafını koyarım şimdi ekrana. Bu oyunun videosunu çekmemi istiyor musunuz yani? Güzel bir şekilde çekerim herhalde. Daha indirmedim bile. Yani çekersem güzel olur. Yani başka bir içerik de çekmiş oluruz. Eğer çoğunluk ne istiyorsa mesela çek derseniz ileride oyunun da videosu gelir arkadaşlar seri halinde. Ananı satayım. Dorse drift atıyor. Dorse drift atıyor. Yapacağım. Dediğim gibi arkadaşlar isterseniz çekeriz, istemezseniz yine çekeriz arkadaşlar. <laughs> Oğlum bunu nasıl bırakacağım ben? Ya bu tırı kullananları bilmiyorum ya, anlamıyorum ya. Geri geri gidemiyorum bu tırda ya. Buraya park edek hadi ya. on saniye kaldı lan. Versene paramı. He? beş yüz dolar mı? Oğlum bu, bu tankın var ya, benzinin ne kadar olduğunu biliyor musunuz siz? Haberiniz var mı? Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi kısa bir şekilde size güncelleme gösterdim. Diğer arabaları göstermeye bile gerek yok. Bilirsiniz onlar gereksiz arabalar. Ya ama gün ilerideki videolarda zaten gösteririm. Dediğim gibi o oyunu çekmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Geçmiş bayramınız mübarek olsun bu arada arkadaşlar. İyi günler dilerim.